Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar. Şöyle.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Leoparlı bir günden herkese selam olsun. <laughs>
Selam canlar.
Sizin tatlında leopar mı dedim?
Merhaba sevgili takipçilerimiz.
Ha, onunki değişmiş.
Yok.
Burada kamerada leopar gibi
O çiçekli.
Hayırlı günleriniz olsun.
gözüküyor, biliyor musun?
Biz de bugün buradayız.
<laughs>
Sabahın köründe ne iş görüyorsun demeyin. Bunları uyandırmaya geldik.
Saat on iki, on bir kız.
Saat on bir olmuş canım.
Senden önce beni uyandırdın bir.
<laughs>
Arkadaşlar bugün güne yüksel koydum geldim. Kuşları saldırdım, biraz ilgilendim. Sonra bir tane ticaret işi vardı. Şey, malzeme satılacaktı. Ona gittim geldim.
Yüzdün mü?
Senin hayvanların da iyi bereketli oldu ha.
Götürecek.
Şey, koyunların iyi bereketli şeyleri varmış.
E, malzemeler de satılıyor. Şeyler de hep satıldı.
Vallahi.
Gerçi malzemeler koyundan önce <laughs> istenmeye, sorulmaya başladı zaten. Koyunun malzemeleri vardı arkadaşlar.
He.
Onlar şey yaptım. Geliyordum eve doğru. Çarşıya gideceğim. H G S şişine Adana'dan dolayı yolda çıktım. O da ablam tamirhane demiş. Ahmet'in işte kalan el kaldırdı. Öyle etti. Ondan sonra kalan geri döndüm geldim. Ablamı aldım oradan. Arabasını tamire koymuş ablam.
Bir taraftan konuşuyor, bir taraftan da gözü bundaymış. Hasan değil mi demen durdu.
Aman oğlum.
Benim hiç haberim yok bundan.
<laughs>
O mu dedim, baktım oymuş. Dün de selektör yaptım. Herhalde diyorum çevirme var diyorum. Beni uyarıyorlar diyor.
Ha, büyük arabada mı?
Sonra bir baktım senin misin? He, büyük arabada.
Dün de düğüne giderken ablam koya doğru geliyormuş arkadaşlar. Öyle denk geldiydik yolda.
İyi şu değil mi?
Uğur böceğimizin tamiri vardı arkadaşlar. Bakımı ona getirdim. Ondan sonra da Hasan kardeşime denk geldi. Ona o iyi oldu. Yayan getirmedi beni. Ahmet eniştem zaten göndermeye güveniyordu.
Ha.
Ben sen arabanla yıkıp gelim dedi. Annen gile dedi. Ben de yo ben yürüyüş yaparım işte zahmet etmedi dedim.
Ha.
Yüksel
Sonra da Hasan'a
Oğlum gene
on dokuzuna yine
denk geldi.
şişini
Ne diyor Ömer?
getirirdik öyle denk gelmeseydi.
Gel buraya. Gel.
Söyle Ömer.
Eşlikten beşliğe beni eleştiriyorlar bak gayrım. Şu kız araba sürüyor ya.
Hı.
Anne diyor kızı görüyor musun nasıl araba sürüyor diyor. Sen daha şu yoldan süremem diyor. Gidiyorsun diyor. <laughs> Gelmiş ben onun kardeşini yapıyorum.
<laughs>
Ne bir daha söyle.
Çok fena var ya şimdikiler.
Bak hele. O ralli yapıyor oğlum.
Allah Allah. Öyle mi sürsün annen de?
Bu. Bana gelmiş.
Hı. Sen sür Ömer. Sürme mi sen?
Bir de gülüyor bak hele Ömer'e de.
Annen bir ayda bir biniyor, on beş dakika biniyor oğlum. O kadar öğrenir.
Hey diyor bak hele he.
<laughs>
Olsun öyle öyle öğreneceğim. Onda annem de Kur'an kursuna gitmiş arkadaşlar. Hava da buradaymış. Babam da ilaç yazdırmaya gitti.
Böyle herkese yetişiyorum ya.
Kurs var mı?
Annem de arkadaşlar yüksel koydum geldim tam annem de bebek arabasıyla gidiyormuşmuş.
Ha şurada ama.
Çocuk da yağmur atıştırıyor zaten, geldim onu koy da ben seni götürürüm dedim. Onu koydum geldim. Ben herkesin şişine yetişiyorum.
Esra.
Onda Hasan da telefon
Baktım bir.
Böyle.
açtı. Çay hazır diye. Ben de geldim.
Aldı bir adım.
Zaten çay bana yasak yine de bir bardak içtim.
Babam niye gelmedi?
O da ilacını yazdırıp da gelirim ben dedi.
Değil mi?
Ee,
Sabah bir kalktım Yüksel babam horluyor kanepenin üstüne yatmış oraya.
<laughs>
kapıdan içeri girdim, bana dedi ki bizim kurtlular nerede diye. Ne bileyim ben dedim, ben daha yeni giriyorum dedim.
Al işte. Ben, ben onları arıyorum, onlar da bizi arıyor. Girdim içeriye bir anneannem yok.
Aradım, onda uyuyormuş arkadaşlar. Babamdan traktörün anahtarını sorun diye aradım.
Pusete baktım, puset de evde dedim, camiye de gidemez pusetsiz dedim. İnek mi şitti ki diye buraya geldim.
Hasan götürmüş.
Ağrısı neyim tuttu ki diye baktım yok, orada da yok.
Ha o bebek arabasını koy da ben seni götürüm dedim.
Kop.
Ha, şöyle.
He.
Böyle herkesi götürmüş getirmiş. Hasan servis olmuş arkadaşlar.
Acil yardım merkezi.
Evet. Kuşlara şey attım arkadaşlar. Hepsine.
Güvercinin ikisi dışarıdaydı biliyor musun?
He, onlar tıkılacak. Kuşlar postalar aynı yabani gibi oluyor da girmediler.
Biz tıkamadık havayla.
Tıkamadım.
Bir uğraştık aman dedi hava. Hepsi gider gelir dedi.
Ateş
Evet şeyle koymuşsunuz, tahtayla uğraşmışsınız dedim size.
Tıkamadık.
Soba yakmış bu bunlar arkadaşlar.
Uğraşmadım ki. Ben gittim geri koydum.
Bayağıdır yakmayıp sobayı. Onda gelince şey ettim.
Biz de yapmıyoruz ya. İçeri sıcak olmuş bayağı baksana.
Ee,
Kapadı bu.
Ben yakmıyordum arkadaşlar da mutfağı hazırladım masaya su şeyi kahvaltıyı.
Ömer Ömer.
Ben donuyorum. Sen niye buraya hazırladın kız dedi bana. Büyük adam gibi.
Ömer üşümüş.
Sobayı yaktı. Soba yaktım vallahi ben.
Alçak var. Ömer niye kahvaltı yapmıyorsun sen lan?
Üşüyorum diyor. Yatışına ne bak hele Allah'ını seversen. <laughs>
şimdiki çocuklar kendinden doğ, tohum.
Esnaf. Doğuştan tok oluyorlar. Şu iki şundan ısıtırdı.
Ee,
Çıktı bundan. O.
Arkadaşlar toprak getirilecek şu bahçenin oraya. Bir de şey yapılacak.
Bugün getireceğim.
Bu vallahi bilmiyorum, akşama doğru şöyle ikindine doğru getirmeyi düşünüyorum. Şimdilik şey yapacağım arkadaşlar. Kafes gibi bir şey yapacağım. Kuşları böyle sağlam yaptığımda çok görüntü olarak iyi olmuyor.
Sen ona bakarsın çıkamıyorum.
Öbür paylaşım yapan arkadaşlarınkine bakıyorum arkadaşlar. Böyle şimdi altına halı aldım. Yeşil çim halı. Arkalarında tilli. Arkasına da bayrak ya da böyle reklam kağıdı yaptıracağım. Benim ismimden kuş resimli. Kuş içine attığımı daha böyle görsel olarak oluyor. Şu anda arkadaşlar ticaretimiz başladı. Gebze'ye bir takım güvercin sattım. <laughs>
Ama Allah'ım yarabbim.
Estağfurullah onu da Gebze'ye.
Gebze'ye gidecek he.
Nasıl gidecek?
Yarın otobüse vereceğim, otobüsünden. Herkes otobüsünden alıp satıyor.
Al işte.
Yarın Gebze'ye göndereceğiz.
bol satışların olsun inşallah.
Her şey
İnşallah.
Yani herkes bir bakmışsın güvercin satmaya çıkmış.
böyle. Her türlü alım satım işleri var vallahi.
<laughs> Olabilir, doğru söylüyorsun. <laughs> Gebze'ye bir takım satışımız oldu arkadaşlar. Ardı gelir inşallah. Yavrularımız büyüyor şu anda.
İnşallah. Allah herkese bol kazançlar versin.
Evet.
Yani.
Hem seviyorum hem ticaretini de yapacağız arkadaşlar. Yem şeysini o kadar bir sürü şey harcıyorum mesela. Bir
Vallahi biz elimizi nereye atsak hep battık bilmiyorum.
Aynen. Malum geçer.
Bir davara başvuru yaptık. O zaman davarın hiç ne imi vardı ne de timi hiç para etmedi. Şimdi davar on milyarmış kardeş.
on lira bulsan da kafanın üstünü koy.
He, on on beş lira. Kuzuyla on iki lira on üç lira diyorlar.
Bizim zamanımızda bir milyar var, gücü verirdik, bir milyar da etmedi daha.
E şimdi ama o zamanki bir lira bundan iyiydi.
He teyze bir de o vardı ama.
Şimdi bir lira on lira gibi bir şey oldu o bu on lirayla o şeyi yapamıyorsun yani. O zaman bin lira çok değerliydi. yüz lira verdin mi en iyi arabayı diyor. Önce yüz milyara araba alamıyorsun yani. Normal bir araba alamıyorsun. bir milyon al alabiliyorsun ancak.
He doğru.
Para değersizleşti. Onun için keşke gitsin herkesin şeysini alsın yani emeğini. Ben koyunculara acıyordum yani. İnek falan çıktı.
He.
Ama koyun çıkmadı arkadaşlar. Aynı şeyde duruyordu yani. bir liraysa üç lira dört lira oldu. İnek mesela on liralık inek yüz milyar oldu ama koyun on milyar olması lazımken ince kadar üç lira, iki lira, dört lira, bir buçuk lira öyle satılıyor yani diye.
Aynı seyri devam ediyor.
He, şimdilik biraz emeklerini karşılığını Allah diyor. Çünkü zahmetli koyunculuğu biz yaptık kendimiz de biliyor.
He.
Kimse hani şey demeye gerek yok.
O, onun bakımı inekten de zor.
Zor canım gideceğim
On tane
İneği,
gideceğim.
adam olsa onu da istiyor.
ineği hep şöyle kafanın üstüne koy. İneği, ineği koy.
Koyuna şeyden çok olur arkadaşlar. Bak hele almışlar da aman yüz tane koyunu var ya da yüz kuzusu var satsa on milyardan şu kadar diyor, bir milyon diyor, yüz milyardan diyen insanlar bilmiyorum valla, onu bakmak lazım önce. Ben ona çok kızardım yani şirinci.
Geçen Hasan şey ettim.
Ben deyken yani ama bak hele iki yüz kuruş var. O zamanki hesabından bin liradan satsa iki yüz milyar eder dillerdi yani ama ona bakıyorsun, uğraşıyorsun.
Bakımı, verdiğin zahmet.
Geçen Arzu nenenin kızı Hülya var. Ondan da davarlar vardı da sattı. Ben de dedim bizim da kuzularımızın ağzı yara oldu dedim de. O diyor ahırla alakalı değil diyor.
Nazım.
Aldığınız yabancı bir davardan gelen çuvalan bir hastalık o diyor.
Vallahi her sene çıkıyordu, bir kurtulamadık ondan ne.
He.
İşte yok ama
Onlar o herkes de var mı dayı?
Cansu'nun en sonunda şey yaptırdık.
sonra bir sene sonra geldi mesela.
O ilaç, onun ilacı acayip pahalı.
Sonradan geldi hayvanların
Şöyle bir teneron, bak daha adını bile unutmadım. Şöyle teneron mavi ilacı vardı arkadaşlar.
Mavi miydi?
Küçük kutusu elli gramlık.
Mavi bak.
Yanlar böyle sıkar.
Ta o zaman acayip pahalı. En pahalı ilaç oydu. Sonradan iyice pahalandıydı.
O işte davardan geçiyor.
Sonra şeysini bulduk arkadaşlar.
Bir tane davardan geçiyor.
Benzinden şey yapmaya başladık. Benzin daha iyi yakıyordu. Uyguna da geldiydi.
nasıl çırpınıyordu ne?
Çırpınıyordu ama geçiriliyordu.
Ya.
Kanıyordu o şey.
Benzine batırıyorduk burnunu çı- öyle sarhoş gibi.
Sonra öyle yaptım da sarhoş gibi onu
Yakıyor işte.
Acayip kötüydü.
şeydi, şeyle yapmaya başladım. Süngerle basınca daha güzel oluyor. Yani öyle hastalık olan varsa
Her sistemde.
Ama git o, o günler gitsin de bir daha gelmesin vallahi.
Vallahi sağması var,
Her sistemi denedik.
zahmetliydiler.
İçine girer
kırpması var.
Ömrümüzü yedi bizi kocattı.
çıkamazdık saatlerce.
Ee, üstümüz başımız hep şey olurdu.
Kırpma, sağma, emiştirme, ayırma. Allah'ım.
Daha bir de çık çık demeyle çıkmazdı arkadaşlar, koca koca kuzuları al, kuzular koy. Karnımız bilimiz ondan işte biz bu olduk.
Başkalarında onlar niye öyle akıllı
Aynen.
Şey güzeldi
diyorlar?
Ne bileyim ben.
ama ya. Ben böyle hani ya bittikten sonra yaymaya çıkıyorum da böyle ferah havada yayıyorum.
Vallahi.
O, onu ben hiçbir şeye değişmiyorum.
Şöyle ot ama iyi oturacak şey koyunlar
Oh.
Doğada
var.
Daha var ot varsa yayılacak.
yayılacak oturacak sen.
He.
Yoksa koyup gidince ne öğrenecekler?
Öyle de koydu da hani yayılırken oturun da yayılır da kendi izleyin ya, ben onu acayip severim.
Koyunlar iki üç gündür çıkarıyorlar. Hava serin ya. Şu tepeden tutuyor şöyle ta orayı beş dakikada buluyor hayvanlar.
Ee o.
Camdan görünüyor.
Öyle gidince iyi olmaz. Yorar da öyle oturunca yayıldı
Bir yoruyor çobanlar yazık.
Ama hiç maşallah şu yağmurla bir ot büyümüş.
mı?
Benim şeyler var ya, kar, hardallarım diye birden büyümüş.
Ee nasıl? Nereye gidiyor?
Bak yağmurun bayağı şeysi var.
Vallahi Allah iki yıldır belli etmiş.
Yağmurun bayağı şeysi var.
Bahçe güzelleşivermiş.
Gel anneciğim.
Ha, iyi ya maşallah yağmaya başladı. İnşallah artık gelir.
Annem otlar yolmuş, ben de yolunda tavuklar attım.
İyi oldu. Dün Kemal'dan yakalamış onu da oturuyorken.
Bizim buralar şeye döndü. Her tarafımız ot.
İlacı da aldık la şimdi.
Yolum yolum diye bir giriştim. Hasan da yoğurdu ot ilacı atacağım. Yapma diye her büyüyor.
Onu, onu sıcak bir havada olacak o ilacı.
Bir el salla Ömer. Ömer'in de
He, yağmur bir alıyor.
Yapacak olursa olacak.
gözler şey arkadaşlar bak hele bu da gözüne bakıyor biliyor musun burada? Bak hele bakışına ana, bak hele bak hele gözüne.
Gözlerine çapak geliyor, kirpik geliyor bana yine diyor.
He, kiprik geliyordu arkadaşlar bunun ana.
Dünya var ya, Türkiye'nin oraya geldi ya Hatice Gile.
Bunun gözü sulamış.
Onda Atlayla Kamber de geldi. Onları doğrunca bu başladı şöyle bakma yeter gayrı bakma gözlerin kayacak diyorlar. Yarım saatten baktı öyle.
Nasıl baktın?
Kötü mü baktın onlara?
Atil, Atilla abiye yaptı.
Nasıl baktın biliyor musun sen nasıl yaptın?
Kötü mü baktın? Nasıl baktın göster hele. Abo sert adam lan. Kızdın mı onlara? İyi yapmışsın.
Ta benim gözüm sulandı Ömer'e bakınca.
Onlar da sana kızdı mı?
Kızmadılar mı? Korktular mı senden?
Atilla abi yapmalar kaybı konuşam yapmada diyor.
İnnesi varmış innesi.
Konuşaydın Atilla abiden, konuşmadın mı?
İnnesi vardı ne? İnnesi vardı cebinde.
Bizde durum böyle arkadaşlar. O zaman bize afiyet olsun. Videonun devamında görüşürüz.
İnşallah demedi ama.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ee.
Evet arkadaşlar şöyle kafesin son bölümü şeysini yapıyoruz.
Ne işte?
Ellerine kesirdin Hasan oralı, eline keser.
Ha?
Palet var ya palet.
Yok yok, bunu da gezdireceğim şimdi, şöyle gezdirerek atacağım bunu da.
Bunu ne için yaptığını söyledin miydin?
Bura şöyle olacak. Ha?
Nasıl güzel olmuş.
Yok şöyle olacak. Bunun içine bak halısı da içine.
Ama eğri Hasan bu.
Ha?
Yamuk duruyor.
Onu düzeltip bir de kamera sadece şey içini çekecek, öyle kenarlarını çekmeyecek. Şurada
Ha tamam.
İşte bak zımparası da alıp geldik işte.
çim şişti için al sonra tahtasını keseceğim.
Nasıl baktım o çim şeyine neydi Hasan?
Ha?
Balkona seriyorlar bazen onlar, biliyor musun? Kapalı olanlar balkonları. Bir yakışıyor.
Bunu alt içine yapacak.
Ta o bundan değil ama.
Şu arkasına da Türk bayrağına reklam yaptıracak.
Hasan bu mısır şişinden eksik çıkar mı ki? Azıcık tohum götürsen buradan.
Ne kız?
Oğlum değil de bilmiyorum.
Canlı yerli bu.
Nerede o? Şu halı gitsin altı bunu mu sersen
Mısır mısır.
At mısır, at mısır o.
şimdi?
Bakayım.
Biz sevgilerle vermez biz onu. Yeni al.
Baba koy mısır bende de var da bunu ektim.
Bunu kuşlara yakışmaz ki
Göstermedi miydi?
Hakikaten içince iyi oluyor, tatlı
Hasan.
Hı?
oluyor diyor.
Ben biliyorum zaten onu diyeceğim.
Bir Hatice'nin
Dedik ya orada.
Değil mi yani?
kaynanası.
Az daha uzun olsa olacağım şu kadar.
Yo yo şaka yapıyorum vallahi da.
Beş altı ekmek mi diyorsun?
Ama çok saçma ev şeyi gibi aynı Hasan.
Bu olmadı boş.
Tek renk alaydın, tek renk.
Neyse dursun, dursun, öyle dursun da sonra bir şey yapalım onu.
Yoğmuş mu öylesine aldık ya.
Ay canım dursun. Aman da evde karsambadan yılgınım. <laughs>
Yeşil yapraklar.
Ne oldu? Benim şey hani şey güvencik atın şey kalmış. Benim şey.
Onu şey yapacağım ya. Bir onu yapacağım. Kaldır tutması yok. Buna alt üstüne saç kestireceğim burada. Bunu yapacağım. Bunu.
Gel lan gel.
Çalışma şeysi yapacağım.
Gel de hadi şeyde. Hadi daha bir sürü işimiz var ya. Buraya atmamışsın bak buraya bak. At onu. İyi size kolay gelsin. Hadi ya. Elmas
Geliyor baba.
Babacan şeyi aldırmadan bana diyorum. Bunun iyisini oynar yok sıkmıyor. Ya ne bileyim ne oluyor.
Yakışmıyor ki.
Evet bak.
Yine ara beni canım. Daha geçmedik yolu.
Geçmedi mi?
Böyle
Aldık ama bunu
Bin,
götür de tohum
galiba.
bin lira oldu.
ekeyim bunu da çıkarsa.
Bin lira o.
He, olursa ek.
He.
Bin, bin liraya geçmiştir o.
Bin liraydı o zaman bin liraydı.
Hadi gidelim.
Hadi alo deyince gelin.
Şimdi iki bin lira.
Zımbayı mı diyorsunuz?
E, zımbanın şeylisi var.
Zımbanın havalısı var ya. Sen ne ettin ağzını yüzünü? Hayırlı olsun bilezikleriniz ne? Yeni mi aldın onu da ötüklerde?
Yok dayım zaten var ki.
Soğanları.
Ha he, şimdi Kulaş'tan geliyor.
İyi maşallah.
Sağ ol, daha iyiler senin olsun inşallah.
Amin amin. Cümlemizin olsun inşallah.
Hadi görüşürüz.
Ha.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ha.
Hadi görüşürüz. Bu ne oğlum?
Hadi bakalım.
Burayı yapmadın mı biz?
Altıya uğraşıyor olacak altına.
Altı ne? Ben de diyorum ki burayı diyorum niye yaptık?
Altına da tahta keseceğiz arkadaşlar. En son bittiği halini size bir gösterelim nasıl olacak. Bir çizin alttaki de güvercin atım içine de izleyin içine.
Yazmışlar ya yorumlarda yine süper ikili baş başa gelse neler yapıyorlardır diye.
Vallahi yapıyor da şu makine yoksa dayı gireyim alım gelin bunun şey havasını.
Yok yok.
Aman Hasan.
Vallahi seviyorum hacı adamı bu ben.
Bir gidelim al gel hadi.
Ah.
O tahtaları da orada çektir gel. Bir şeye çektir Erdal'a.
Dayıcım.
Evet arkadaşlar. Geldik. Hasan yine oyuncağını aldı.
Oyuncak ne dayı? Buna ne kadar şittik.
Ye.
O zaman aldırmadın diyorum babam arkadaşlar iki yüz lira daha Allah'tan az şitmiş değil mi? Öbürler dört yüz, beş yüz, sekiz yüz isteyen var, bin sekiz yüz.
Yeni, yeni bir oyuncak daha. Bir deneseydim ona buraya bir at da bakmadı.
bin iki yüz, bin dört yüz isteyen var.
Hadi madem şeydi.
Arkadaşlar biz bunu bin iki yüz liraya aldık. Şunu da yanında öyle şittik. bin lira verelim dedik, o da olmaz dedik. O zaman şuna vermeyelim dedik. Öyle bir pazarlıkta yaptık.
Neyse bir dene bakalım da bunu.
Bir de şu şey yapmadan diyorum daima şu şeylerle yapsaymış mı sık diyorum.
Geçti gayrı hadi.
Yapar yapar ondan da daha çok.
Yeter yeter. Ne yapacak?
Yok.
Ya la git.
Çıkar çıkar oradan çok malzeme çıkar.
Çıkmaz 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 hadi.
Çıkar dayım mı çıkar?
Onu ona israf edemem. Hadi tamam yeter bu kadar. Sen de içine atıp da çiğne mi oynat, top ne mi oynatacaksın?
Dayım çıkar. O zaman yuva yapın bir tane.
Ne yuvası la yine la? Çamdan yuva mı olur? Biz onu çanta yapacak Hasan la.
Çanta yapacak da.
Tamam.
Çanta yapınca bir tane de öyle yapın.
Allah Allah. Ha iki tane çanta yaparız, üç tane çanta yaparız.
Boşuna.
Çanta yapalım diye getirdik onu. Çamı bir tane de bulacaksın.
Değil mi?
He. Ha bir tane Uğur'a yapalım.
He.
Uğur'a, Uğur sizinkini çalacağım abi diyordu, dayı diyordu.
Vallahi.
Seninkini vallahi.
Benimki mi?
Şu onu çalacakmış.
Ben onu ona veririm o zaman. <laughs> Vallahi.
Ee, bana verin bunu diyordu. Vallahi bak da ben sana, biz sana yapalım dedim.
Yine onu bakayım bak. He.
Biz yapacaktık. Ama
Hava. Hava dolu mu ama dolu olması lazım. Bayağı var içinde.
biz at da bakalım bir bakalım. At bir. Çek orayı oraya gezdir. Gezdirerek git.
Abo.
Ee, ha ha.
Elimi değmeden attılar. Arkadaşlar elimin burayı görüyorsunuz. Şey oturmuş. Ne derler dayı buna?
Şey lan, şeydiler neydiler de.
Bir şey oturmuş hani. Şişmiş. Daha diyeyim. Vallahi gözün sen biz var ya. Nerede la o hacak? Şu var ya bir de arkadaşlar iş neymiş bu ya?
Onu gösterelim.
Alın ne derseniz. Bundan alıp bekleyin. Eğer kompresörünüz varsa bu vallahi iş değil. Bu benim elimin hem yara etti arkadaşlar. Buraya basacağım diyor. Buraya kıstırmış elimi. Bak hele Cansu boşa bundan uğraşmışsın. Daha değmeden atıyorsun bari bak.
Ama
Ya onu bizi boşa.
aynı şey küçüldü oluyor aynı.
Bak hele nasıl şey diyor iyi.
Olmuş.
Allah'ım yarabbim. Acayipmiş dayı. Vallahi hele kalmışsın.
Ta ağaca giriyor Hasan.
Ta, ta nasıl düzeltiyor görüyor musun dayı?
Ta ağaca giriyor vallahi. Havalı ya.
He he.
Şuraya at Hasan oraya.
Atacağım oraya.
Oraya önce bir at da. Ha.
Silah gibi aynı.
Vallahi acayipmiş. İki iki atıyor dayı.
İki iki mi atıyor?
He.
Hani?
Abi iyiymiş la, kalınmış.
Kalın la kalın. İki iki diyorlar.
İyiymiş. Vallahi iyiymiş dayı. Aldığı para helal hoş olsun, iyi malzemeymiş vallahi. Ben bunu o zaman da alırdım da babamın yüzüne babam ne yapacağım? Sanki mobilyacılık mı yapacağım dedi. İlla lazım oluyor.
Ama mobilyacılık yapman da bak lazım oldu.
Abo.
Tamam baba. O gari oyuncağı buldun Hasan.
Acayipmiş o. Sesi bile adamı şey diyor ya. Tatmin diyor bana.
Oyuncağı buldun Hasan.
Oyuncağın dayı sağlam olsun ya. Olmasın mı?
Onun yanına da at, onun yanına da at.
Nere? Şuraya mı?
Şöyle. Tamam.
Vallahi acayip duruyor vardı. Tamam yeter mi?
Hasan buraya da sen oralara bak.
Ha. Bak bunlar elimiz ağrıdığından atmamışsın buralara mesela.
Ee, gerdir orayı da at. Ta hava bana geliyor oğlum.
İyiymiş vallahi dayı.
Gari tamam.
Güzel mi dayı?
Oo tamam. Tamam kardeşim çevir bakalım bir. Çevir de bir görsünler sayın seyircilerimiz. Evet arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Burası e, bizim seyyar mezat arkadaşlar. Mezat.
Şunu kapatın da iyi anlaşılsın.
Evet burası mezat arkadaşlar. Küçük mezat olacak.
Evet. Halısını da yaptıktan sonra bitirmiş halini gösterelim.
Evet halısında.
Bir de bayrak yapalım ardına.
Evet. Evet.
Şimdilik iki kuşu.
Ömer baba sen ne ordun? Niye ağlıyorsun sen? Ağladın mı?
Niye ağladın Ömer'e?
Gözlerine bir şekil olmuş.
Böyle de sıkarım dayı.
Sık bakalım gayrı sıkan canım gayrı her tarafı onun işi yapan herhalde.
Oo. Vallahi acayipmiş dayı.
Tamam mı?
Çok güzel dayı, çok sevdim. Şimdi yapacağımız şey de iyi olacak. Hem elimiz ağrımayacak, iki tane şey yapacak arkadaşlar böyle.
İki tane, iki üç tane yapalım ya olmuşken.
Şu şeyden.
Bundan yapabildiğimiz kadar yapalım la. Elimiz bir daha demeyelim. Ne yapacağım dursun.
E canım yapar. Göster de gösterme. Arkadaşlar şundan biz önceden babamla beraber yaptık. Şuradan göstereyim size. Şunu şöyle görüyorsunuz. Bunun siyah halini çamlı olanla yapacağız.
Elini diyemem Hasan la.
Ne?
Elini diyemeden gidiyor.
Kendi he öyle öbür gibi basmadan oluyor da.
Atacak yer koymaz ki. <laughs> Evet arkadaşlar bir tane de benim buralara attım yani.
Bunu zaten önceden atmış da elim ondan işitti dayı.
Hep atmış gitmiş sıralamış. Da kuruyor duruyor bak. Şöyle atalım.
Bak onlar ne mi yapmam.
Oo, iyi de, iyi de kalınmış biliyor musun Hasan bize?
Güzel le. Hmm, malzeme iyi.
Kalınmış malzeme. Bak. Daha hiç elini diyemem arkadaşlar.
Allah.
Pıt pıt diyorsun hiç daha elini dokundun mu gidiyor vallahi.
Öbüründen basacak diye kolumuz ağrıyor. Daha iyi basmazsan geri çıkıyordu. Yarım kalıyordu.
Bakın be.
Dur dayı onlar sıkmış. Yine mi kıran?
Vallahi neyi kıracak la?
Hele.
İnce az tut la. Dur.
Bak bana diyor. Bak nasıl hoşuma.
Yok oğlum ya bakıyorum açığı saçığı varsa kapa diyorum ya.
Evet. Burada hatta bir tane.
Ne?
Ne adıma diyorum nasıl? Anam! Vallahi bana geldi verilen havası.
Hava hava la hava.
Şura ne yeri? Buraya atmamışsın ha. Oraya gerdirmişsin. Tamam tamam.
Dur bakalım da. Kalmış yine ne atalım sen?
İyi oldu canım. O zaman bu da bize hayırlı olsun. Arkadaşlar şöyle kasasını yaptık. Şimdi de zımpara yapıyor dayım. Güzelce vidalamasını yaptık arkadaşlar. Şöyle. İyi oldu. Aslında teli de oldu mu daha güzel bir şey olur. Şöyle silmesini yapıyor arkadaşlar.
Buna bir de vernik kurulsa aslında çok güzel bir şey olur da. Arkadaşlar üçüncü hediye şeyimizi de yapıyor. Bunu daima yaptık. Şu öbürünü hediye yaptık Aksaray'da arkadaşımıza Uğur'a. Bunu da daim kendine yapıyor. Ondan dolayı çok özeniyor arkadaşlar. Bak görüyorsun kaç tane sıkıyor. Mermi de buldu. Mermi de on tane nem sıkıyor. Bedava nasıl olsa diyor. Hasan yeğenim aldı ben de kullanım diyor.
Sen şey hala çekme. Beni çek. Şey mermer şey, şey alacağınız şu tahtalara çalınandan
Seni çekiyorum zaten.
Hadi ya al.
Almayacak ondan.
almıyor musunuz?
Zımban kadar konuş ya sen ya.
Tahtama iyice çalın.
Bak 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 kullandı kullandı.
Tahtama.
Dur sen sıkaman dur.
Sıkar.
Börek
Niye
Zımban kadar konuş.
tahtası kalkıyor.
sıkamazsın?
Benim elemanlar ana ana iyi yakınlaştır kız.
Bilemedim dayı dur bir sefer.
Bir kız şunu.
E,
Bir israf etme bunu.
Yaptı onu yaptı.
yaptım işte.
Git.
Öteni yapamadı da.
Kaç kız? Şeker kız. Sen tut sen kamera şeker. Arkadaşlar gördüğünüz hava eline aldı. Boğuz diyor. Aynı şey gibi havadan sıkıyor. İsmi hava.
Dayı ne bileyim ben öyle olduğunu.
Zımbayı da havadan sıkıyor. Bak geldi bir tane hemen.
Şu boştaydı ha o.
Bak hele nereye atmış görüyor musun? O da kuşun ağzına nem diye.
Çıkardırız dayı. Tamam dayı on tane oldu bu tarafa.
Kemal dayım ince sa sağlam yaptı da
Tamam.
Şura kaldı şura.
bu da yapacak.
Geldir abi. Elini çek biraz.
Dur dayı. Ay.
İyi sağlam oldu.
Şura şura dayı şura şura.
Herkes burada iş başında.
İyi güzel de gergin ol. Onu çevirecek oradan atacağız.
Şura.
Dur dur. Çevirelim şimdi.
Bana doğru getir tahtayı.
Hadi bakalım. Bu sonun şey bu taraf arkadaşlar. Sonra yanlarına gideceğim kesip. İyi gerdireceksiniz tamam mı? Ha buraya bak yeğenim kamera iyi çek.
Çekiyorum dayı, ben çekiyorum kamerayı.
Önce şurayı, önce şurayı şey, baştan burayı gerdirip burayı şey.
Dur ya da sen. He.
Zımba.
Gel ya da beraber geldin. Hava sen kameranı dursun biraz sonra.
Anneme ver, annem çeksin.
Ver bana anne. Annenle ver. Kameraman diye kamera.
Kemal öyle çizgi çizgi mi siz mi yaptınız şeylerini?
Bunlar yapmış Allah.
Çekiyor zaten annem.
Nasıl güzel olmuş.
Dur Hasan çekelim.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım gerdirin beraber iyi bir.
Ustaları buldunuz bir yapın bakalım. Biz ustalar bulduk. Börek yaptık. Siz de
Gerdirdiniz mi?
Buraya gerildi.
ustaları bulduğunuz şeyi yapacaksınız. Biz de börek yaptık bugün.
Atıyorum bak.
Onu aşağıdan yapmışsın çıtasını.
Yağmurun altında, sacın altında şeyde.
Önce yine kırılır.
Nasıl?
İşte çıta aşağıda kalmış.
Böreklik yoğurduk, iyi bir iştahımızı yapamadık.
Olsun bir şey olmaz.
Hadi bir yağmur yağıyor, kalkıyor, balkona kaçıyor. Oradan gir geliyor, gir seriyor. Bir daha.
Ha, dur ben de oraya atayım. Ha, tamam biraz. Gerdir bana bir de. Gerdir gerdir.
Şurayı attık, bitmedi.
Burası yazsanız bari ya.
Burası
Karangoza.
Güvencilik yuvası.
Bunu vallahi adamlar sat, satıyorlar bize.
Yapsanız satsanız.
Bunu üç yüz dört yüz lira istiyor. Öbür sene bizim sorduğumuzda.
Esnaf yapsalar satsalar hiç para.
Esra, ben güzel oluyor.
İyi mi burası? Gerdir.
Çıktı bak orada kızım ben.
Tamam olsun şu an. Sıkıyorum.
Getir Hasan.
Getirdim de bu da işim.
Dur dayı bir dakika buram bitsin nasıl?
Dur dayı, barnaklarımız kırılacak kendi.
Ee bak hala ağrıtıyor ellerimizi.
Esnaf ağrıtıyor vallahi barnaklarımı.
Çekiyor ya dayı.
Bir bu kaldı yapmadığımız arkadaşlar.
<laughs> Da yapıyor.
Nereye gösteriyorsun anne?
Kemal Hasan'ın şeysini, elini.
Bu işe de başvuru yaptık İlkek Fatma'yla.
Tamam. Çek hava böyle Kemal ha.
İki, iki, iki Fatma.
Gerdir. Gerdiriyor musun hava?
<laughs> He işte.
Ee dayı işte elim ağrıyor bak. Nasıl geldi gemiyi dayı.
Şurayı gelmiyor vallahi.
İyi kolaymış vallahi şeyiniz.
Şöyle yapalım da öyle isteyeceğim yap.
Çatır çatır gidiyor.
Sen bağla.
Gitmesin diye.
Tamam.
Bura herhalde altı. Altına da mı getireceğim?
Yok altına su yapacağım. Ne?
Gitti gitti arkadaş.
Evet bazen
Ha. Tamam. Tamam oraları attım.
iyi mi? Burayı iyi görmem şu an.
Onu buradan ittin ya iki taraf da aynı oldu bak. Çıtasını ek, şeyden çakmışsın.
Olsun olsun.
Alttan.
Al da şeyi boşlasın bak.
Versin bana.
Dur bekle dayı, sen bu şeyi kesim yapacağım. Neredeydi o kestiğim şey?
<laughs> Dönüyormuş Kemal.
Dayım arkasını dönünce annem de dayımı çekiyordu.
Ee, tam çekim diyordu dayım dönüyormuş.
Ne?
Dayımı çekiyordu anne. O da arkasını dönmüş.
Bana dönmüş dayın da.
He, şey.
Hasan şu eğri olmuş.
Ne yeri?
Öyle olmuş.
Onun o tepeye pek çıkarmışlar.
Onlardan ne olur ya? Ben...
Kemal'inki iyi duruyor.
Bu mu iyi duruyor?
Ee.
Buna özendi kendini ya bak. Duyuyor musun dayı? Sen şey, şey iyi olmamış diyorlar bak.
Ne ya Hasan ya? Acayip oldun ya.
Öyle.
Bak hele dayı.
Dayı öyle duruyor ki.
Şey nerede dayı?
Duruşuna bak be.
Kesme şişi nerede?
Dayımın duruşuna bak hele o zaman bile anlarsın nasıl olduğunu.
Getir kızım bana, onu bir getir kızım bana.
Dayı ben basın mı?
Yo yo.
Yok kızım sen anlamazsan dur.
Ama elini ne şeyden kurban olmuş.
Dur kızım ağzıma ne tam dedin dur.
Dayı attım ya oraya, niye ağzıma attım?
Ha? Bari yanlış şurada çok oraya havaya tutuyoruz vallahi.
Estağfurullah.
Ee.
Ya hava var ya.
Daha önce dayım havaya tutmuş, kendi ağzına tutacak.
Ağzıma sıkacaktım az daha.
Böyle kaldır lan bunu bir. Kaldır.
Dayı akşama kadar şu işi tek yaparlar mı ki?
Ne yaptın sen?
Pek gibi de lütfen de zımba patlasın.
Ama ama kolum ağrıdı kızım ha.
O da yüksek.
Altına çıta yapacak mısın?
Ha.
Benim kolun düzeni var mı? Yok.
Hasan şeyi havaya atsam olur hava. Şey diyorum havası yok gibi.
Havayı kapatmışsın mı?
Hmm.
Yarın sabahına size, size versin size.
O zaman arkadaşlar en son bittiğinde size gösterelim bunlar nasıl olacak.
<coughs> Sabahına versin size.
Yaptırmak isteyenler varsa Hasan Otuk garajına gelebilir.
Sabahına da Muradiye bacıya da
Her türlü alım satım işleri yapılmaktadır.
Kaldır arkadaşlar.
Gülpınarlı Hasan Otuk.
ee,
Arkadaşlar şimdi telleri bitirdik. Altıyla şu kenarlarına çıkmasın diye güzel olsun diyor. Ben beğenmedi Kemal dayım. Benden sonra dayım çaktı. Ana, ana o da boşa çaktı.
Ha, babam boşa çaktı.
Çaktı vallahi çaktı vallahi çaktı. Bak görüyor musun?
<laughs>
Ben biliyorum abi.
önüne götür sen de görüp
Hah.
Ha.
Getir lan bir daha getir onu.
Bu da hiç yapamadı.
Yok lan kırışık la.
Dayım da zaten hiç çakamadı. O da bana gülüyordu.
Oğlum şu ha.
Nasıl çaktın da aldı elimden.
Onun kenarına çaktı ondan onu.
Yine Hasan iyi çakıyordu usul.
Vallahi yine en iyi ben yaptım.
Git daha git. Üç kere yedin.
Ana bak bak bak. Sen beş kere yedin ama.
Ha, yine yedi babam da yedi.
Ana.
Nasıl elinin önüne doğru diyor bak hele. Video çekiyorsun Hasan dur.
He.
Alın işte. Alın işte.
Acayip oğlum. Yerinizin en bulmuş da bilmez değilsiniz.
Çekicinin götü şeydi ondan ha.
İyi değilmiş ya. Keser olsa düzen keser ne yok mu?
Ondan mı olma?
Baba benden emru.
Ondan iyi yiyor oğlum iyi yiyor.
Bir de bana şimdi keser aldırttır gel dayı.
Bu da bunlar şimdi oturdu.
Bu götü kaypa Hasan.
Burada.
Arkadaşlar sattığımız iki yüz lira kuş, yaptığımız masraf <laughs> milyarlar.
Burada.
Bu hala bu sene ekmeğiydi.
<laughs> Sakın bu işe girmeyin.
Ondan düşüp gerekiyorsun. Ondan
Adam diyor ya attığınız iki takla yediğiniz şey buğday diyor ya, on beş liralık buğday diyor ya, kilosu olmuştu.
Ama yine de
Dur
Arkadaşlar şöyle çayımız geldi. Şöyle de gördüğünüz gibi fıstık gibi lan arkaya yatacağım da.
Yavaş lan yavaş.
<laughs> Can çay yaptı geldi, yanına da öyle şeyler getirmiş arkadaşlar. Burada daha karışık şöyle. Şu da dayımın arkadaş bunu özenerek yaptı dayım.
Dur sana bakacağım diye doldurmuşsun.
Vallahi arkadaşlar her tarafını yapacağım diye var ya, bunu ne etti? Üstüne çaktı. Ondan sonra kenarını yaptı. Bak öyle sade olsun dayı dedim ama bak benimkini görüyorsunuz arkadaşlar.
Hasan şimdi niye öyle yaptım biliyor musun aslında?
He.
Ya açılıp ne yapmasın diye Hasan.
Nasıl açılmasın dayı? Bu zaten açılmaz.
Ya tiller miller çıkmasın diye.
Zımbayı daha yeni görmüyor musun? Bir tane şunu yapmışsın arkadaşlar. Yap dedim dayıma, kapak attım. Güzel dedi bari bu ondan iyi olmuşmuş da. Tam sıfır yapmışsın, olmadı arkadaşlar.
Bir onu yapaydın niye soktun oğlum onu?
He?
Ona gittin o dandiyi yaptın. Git onu çıkar. Vallahi ben onu istemem mesela. Ben onu sökerim.
Bu olmadı. Bunu o zaman kenarlarını kes o zaman.
Onu ben onu sökerim, ben onu sökerim.
He?
Onu sökerim ben.
Bu
Ne oğlum dandik lan o ne lan o içinde kalmış var onun ne çörçük.
altına ayak koyacağım gitmesin diyor. O içinde kalmaz. Bak benimkinin altına ayak koydum.
Hasan.
Daha ona da konulacak.
Seninki bir sıfır değil ki benimki bari aşağı çökmüş ki bura.
Dayıcığım bak buna ayak koydum da ondan gitmiyor. Bunun, onun altına destek koyacağım daha. Şu da arkadaşın arkadaşlar.
Olur. Olur yani değil mi?
Bunu da yapacak. Bunu da herhalde de yarın yaparım ya bunu da. Hemen tilini çakalım da bu da tasas gitsin.
Yoruldum ya.
Bu bir daha kaldı mı bunu vallahi yapamazdık. Yapalım, adama da aradık gösterdik arkadaşlar. Bu sen
Ne yapacağını da gösteriyorsan bir de telefon açıyorsun adama. Sana hediye yaptık diye.
hediye senin <laughs>
Daha bitmedik hediye hediye gösteriyor arkadaşlar.
bu da senin hediye dedik arkadaşlar. Oğlan da eline şeyle getiriyor az ne olsun.
Sepetinin. O zaman arkadaşlar bugünlük de videomuz böyle olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bunları az sonra düzenleyeceğiz inşallah.
Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar.
Buraya böyle kötü olduğuna bakmayın, az sonra kendine getireceğiz bittikten sonra.
Toparlarız burayı.
Kafeslerde kalktı mı kendine gelir. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle inşallah.
Gidelim abi. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar. Yorum.